Atmalı Özbağlar üzüm diyarı, al üzümle ballı bozun mimarı, Kızılin'de ne hoş olur Fırat kenarı, şirelere lezzet katar bozların Besni. Evet can dostlar, Besni'nin turizm cenneti Kızılin'den hepinize merhaba diyorum. Köylülerin değirmen dedikleri, benim ise kaya şelaleler olarak adlandırıldığım Kızılin'in tam karşısındaki bir doğa şaheserini sizler için görüntüledik. Sevgili dayım Abdülkadir Arslan'ı 59 yıl önce öğretmenlik yaptığı Beş Yol İlkokulu'nda eski bir öğrencisiyle buluşturduktan sonra Kızılin'de değerli dostlarım Şaban Yesuka, namı diğer Çolak Mustafa ve Mehmet Genç'in konuğu olduk. Onlara da bu güzel misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Elvan elvan sakızları dağlarda, tiyek tiyek üzümleri bağlarda, Yavuz'a mesken olmuş eski çağlarda bir başkadır bizim Besni sevdamız. Sarhan ile Bedirsen'in arasında Belpınar, alimler yetişmiş hepsi bir ulu çınar. Gurbete gidenler oynadınız bir kumar, bir başkadır bizim Besni sevdamız. Hoşça kalın.
Bırak.